PAPBİL'den herkese merhabalar. Şükran kardeşimize yapmış olduğumuz testin sonucunda annesi Aysel Hanım'dan bir durum değerlendirmesi rica ediyoruz.
Teşekkür ederim. Yani şimdi PAPBİL'in bu parmak izinden yaptığı analizde ben aslında çok merak ediyordum daha önceden çocuğumun işte becerileri neler vesaire. Yani kendi gözlemlerimizle aslında biraz tespit etmeye çalışıyorduk. Bu rapor bana çok fikir verdi çünkü çocukların bir de yaş dönemleri var. Bu kendi şu anki yaş dönemine göre biraz içe kapanıklık. İşte tam sorunları beraber çözememe veya işte becerilerini tam anlayamama, çünkü kendilerini tam aktaramadıkları için problemler oluyordu. Şu anda ben bu rapora göre aslında birazcık becerileri hakkında biraz daha bilgi sahibi oldum. Hatta aslında bazı ipuçları vardı elimde ama bu bana daha çok fikir verdi. Birazcık daha destekledi. Ve ben kızımın bu burada elde ettiğim raporlardaki sonuçlara göre biraz yönlendirme yapacağım. Hem becerileri açısından, sanatsal destek açısından, spor açısından. O yüzden çok teşekkür ederim. Belki biraz daha geliştirecek şeyleri vardır ama bence bu bütün yetişkinler için yeterli bir rapor. Buna göre birçok aslında alanda fikir verir ve çocukları az çok mesela öğrenme açısından işte ne tarz görsel mi, işitsel mi veya işte mesela bizim çocuğumuzda proje tabanlı bir şey çıktı ve bazı dersleri neden sevmediğini bu şekilde anlamış oldum. YouTube'dan vesaireden tekrar dinlemeye ihtiyacı oluyordu vesaire, anlamadığını söylüyordu hocaları. Yani bu demek ki öğrenme şeklinin de birazcık böyle proje veya işte uygulamalı eğitime daha çok uygun olduğu için olduğunu ben şu an birleştirmiş oluyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.